Oğlum kalkıp ders çalışsana sen. Hiç ders çalışmadın bugün. Babacım benim ders çalışıp çalışmamam veya ödev yapıp yapmamam senin umrunda değil. Babalık duygusunun verdiği psikolojik baskıyla sen beni ders çalışırken görmek istiyorsun. Beni ders çalışırken görüp aa benim evladım ne kadar iyi bir evlat, ben de ne kadar iyi bir babayım deyip babalık duygunu tatmin edeceksin. O yüzden sanal gerçeklik gözlüğüme beni ders çalışırken görebileceğin arttırılmış gerçeklik uygulaması yükledim. Sanal gerçeklik gözlüğünü taktığında beni ders çalışırken göreceksin ve de psikolojik olarak rahatlayacaksın. Benim başımın etini de ders çalış ders çalış diye yemeyeceksin. Aa ne güzelmiş oğlum. Teknolojiyi kullanmak lazım tabi. Yarın okula giderken de harçlıklarını benden hologram olarak alırsın. Tamam mı evladım? Vay babalık, araba almışsın. Vay evlatlık, hoş geldin. Evlatlık mı? Nasıl konuşuyorsun oğlum sen babalık babalık diyor öyle. Vallahi kafanı kırarım bak senin, düzgün konuş. Ya babacım böyle değişiklik olsun aramızda, böyle arkadaşlık gibi bir ortam oluşsun diye, yani sıcaklık oluşsun diye söyledim. Ben senin arkadaşın değil babanım, düzgün konuş benimle. Ben sana öyle yüz versem 2 gün sonra enseye tokat, bilmem nereye parmak da atarsın sen. Ya babacım annem söyledi, yeni araba almışsın hayırlı olsun diyecektim, lafı nerelere getirdin. Sağ ol sağ ol, eksik olma aman. Babacım bana da verirsin arabayı, ben de kullanırım artık değil mi? He sen mi? Araba mı kullanacaksın? Oğlum sen daha beynini kullanamıyorsun. Onu nasıl kullanacaksın?
Ahmet oğlum, senin kafana gözüne ne oldu böyle?
Sizin yüzünüzden oldu hocam.
Nasıl benim yüzümden oldu oğlum, anlamadım.
Hocam geçen derste dediniz ki bir Türk dünyaya bedeldir. Ben de bir Alman, bir İngiliz, bir de Fransızın arasına daldım. Üçü birleşip ağzımı burnumu kırdılar benim.
Yazık kafana.
Ben neden cehenneme geldim şimdi?
Sevabı da günahı da gizli işleyeceksin. Bir elin verdiğini diğer elin bilmeyecek.
Ya tamam tamam da niye buraya geldim hala söylemediniz?
İşte çok fazla gizlemişsin sevapları, bulamıyoruz. Var mı senin hatırladığın?
Yani bir keresinde lokantada birisine tuz uzatmıştım ama.
Şaka şaka, senin dosyanı kaybettik. Şimdi yazı tura atacağız. Bilirsen cennete, bilemezsen cehenneme gideceksin.
Yok artık.
Yok artık tabii oğlum, öyle şey mi olur lan, sen cehennemliksin. Ortam yumuşasın diye şaka yapıyorum. Bizi dünyada hep kötü anlatıyorlar. İnsanlar bizi kötü biliyorlar ya. Bakış açısını değiştirmek istiyorum sadece.
Ha yani siz iyisiniz.
Yo, kötüyüz.
Ya ben o kadar ibadet yapmıştım. Onlar da mı yetmedi cennete gitmeme?
Ya sen ibadetlerde kaydırma yapmışsın. Ramazan bayramında kurban kesmişsin. Kurban bayramında oruç tutmuşsun. Senede bir defa namaz kılmışsın. Günde 5 vakit fitne dağıtmışsın.
Günde 5 vakit fitre dağıtacak durumum yoktu. Ben de ismi en yakın diye onu dağıttım.
Yani bütün sevaplarını o günde 5 vakit dağıttın, fitne götürmüş senin.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok, yanacağız artık. Bu oklar nedir peki?
Konseptimizde sadece yanma yok. Çeşitli türlü azaplar var. Oka hedef olma da onlardan bir tanesi. Oka hedef olma azap şeklini genelde hacca gidip hacda bizleri taşlayıp daha sonra cenneti hak edemeyip cehenneme düşenler üzerinde uyguluyoruz. Yani bu olayı bir intikam şekli olarak gibi düşün. Sen hacca gitmiş miydin?
Yok gitmedim.
Sen ondan yırttın o zaman.
Buyurun müdür bey, beni çağırmışsınız. Hocam siz din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenisiniz. Size birkaç tane sorum olacaktı. Buyurun müdür bey, tabii ki. Hocam bu zamana kadar ölüm hiç aklıma gelmemişti. Ama artık yaşlandığım için aklımdan çıkmıyor. Ölmek değil de ölümden sonrası beni çok ürkütüyor. Ölümden sonrasından korkuyorsunuz demek. Yalan çok söyler misiniz müdür bey? Yani doğru lafım yok denecek kadar azdır. Bakın saat 4 olmuş. İlk söylediğim doğru söz de buydu. Kumar peki? İyi bilirim. Haram yediniz mi? Belli periyotlarla sık sık. Namaz kıldınız mı? Gençken işim var diye kılamıyordum. Şimdi yaşlandım, çişim var diye kılamıyorum. Çişim var derken? Anlayın hocam işte. Abdest alıyorum. Yaşlandığım için hemen çişim geliyor. Çişim yapmak zorunda kalıyorum. Namaza kadar tutamıyorum çişimi, abdestim bozuluyor. Oruç tutmuyorsunuz. Zaten hacca da gitmediniz. Fitre ve zekat? He, onu çok aldım hocam işte. Yok artık. Milletin fitre ve zekatını da mı aldınız? Hocam sevap diye aldım. Yoksa sevap değil mi? Yani müdür bey ne söyleyeyim, sizin durumunuz pek parlak değil. Bir laf vardır, duydunuz mu bilmiyorum ama cehennemde dağ odun yoktur. Herkes ateşini dünyadan götürür derler. Vallahi siz bunca odunu nasıl sırtlayacağınız bilmiyorum artık. Hani hiç okula uğramayıp diploma almaya gelen öğrenciler oluyor ya, onlara ettiğiniz muamelenin aynısını siz de orada göreceksiniz. Peki hocam tavsiyeniz nedir, ne yapmalıyım? Vallahi müdür bey bana kalırsa yarın hemen emekli olun. Trafikten, stresten uzak bir sahil kenarına yerleşip diyete başlayın. Sabahları koşun. Cep telefonuyla da kulaklıkla konuşun. Ne diyorsunuz hocam siz? Ölmeyin diyorum, ölmeyin, ölmeyin. Ölümden kaçabildiğiniz kadar kaçın. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Selamun aleyküm.
Ne var?
İşte öyle cennette canım sıkıldı da gezmeye çıktım.
Ne oldu? Rahat mı baktı?
Burası kaç derece şu anda?
1200 derece.
Peki hissedilen kaç derece?
O işlediğin günaha göre değişiyor.
Burada yakıt olarak ne kullanıyorsunuz siz?
İnsanlar ve taşlar.
Ama buraya yalıtım gerekiyor. Çok ısı kaçağı var.
Ya oğlum bak, basket işine canımı sıkma benim.
Ya bir iki dakika girsem çıksam olur mu?
Yasak girmek, yasak yasak.
Ya 2 dakika ya, 2 dakika, 2 dakika. İçerideki bazı arkadaşlara ben haklıydım diyeceğim. Çıkacağım ondan sonra.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Oğlum üzerine bir şey al, o kısa kolluyla üşürsün. Ya baba kaç yaşına geldim hala bana karışıyorsun ya. Büyüdün diye bir şeyine karışmayacak mıyım? Kaç yaşına gelirsen gel benim çocuğumsun, karışırım. Ya baba kusura bakma da annem haklı, sen haksızsın. Sen hep annenin tarafını tut kızım zaten. Bir kere de babam haklı deme, tamam mı? Babacım vallahi ben ayrımcılık yapmıyorum. Kim haklıysa onu söylüyorum. Haklı olsan sen haklısın derim zaten. Annen yaşlandı kızım artık, değiştireceğim zaten. O zaman ne yapacağım bakalım. Ya baba hiç komik değil ya. Oğlum bu saçını sen ne zaman kestireceksin? Bir de karı gibi ördürmüş, şuna bak. Ya baba yemedin içmedin ta odama bunu söylemek için mi geldin ya?
Babacım ama bizim bir suçumuz yoktu ki ya. Bak son kez söylüyorum. O iki tane çocuk var ya, Hasan'la Bilal. Bir daha yanında görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Baba niye kapının önünde beni bekliyorsun? Seni bekliyorum hayvan. Cep telefonun kapalı, ulaşamıyorum, merak ettim. Baba şarjım bitti. Ben sana hava kararmadan evde olunacak demedim mi? Hiç gelmeseydin eve. Niye geldin? Baba Hasan gidelim dedi, ben de ortama uymak için gittim. Arkadaşın hadi şu apartmanın 7. katına çıkıp oradan atlayalım dese sen de peşinden mi atlayacaksın? Baba biz arkadaşlarla yeni açılan Luna Park'a gideceğiz. Olmaz, gidemezsin. Neden babacım ya? Oğlum ben oranın nasıl bir yer olduğunu biliyorum. İt kopuk dolu orası. Ne işin var orada? Otur oturduğun yerde. Ya baba sen de hiçbir şeye izin vermiyorsun ya. Baba olunca anlarsın ama o zaman da iş işten geçmiş olacak. O elindeki ne yavrum? Baba dalga mı geçiyorsun? Cep telefonu işte. Ben de onu diyorum yavrum işte. Cep telefonu dediğin cepte durur. Ama sizinki hep elinizde. Ya baba tamam öf ya. Odama gidiyorum ben, 2 dakika oturulmuyor senle. Lan bu sefer de bilgisayarın başına mı oturdun? Ya baba beni mi takip ediyorsun? İşin gücün yok mu senin ya? O interneti kapattıracağım. Sen de gör bak. Sen var ya tam bir odunsun, odun odun. Tanışma yıl dönümümüzde beni fast foodçuya getiriyorsun ya. Ama aşkım, kes bana aşkım deme. Senin bu odunluklarından artık bana gına geldi. Tamam aşkım odunum ama sadece senin için yanarım. Ya aşkım öyle mi diyorsun? Tamam o zaman bana steakhouse burger söyle. Ketçap mayonez olsun mu aşkım? Hayır aşkım, ketçap mayonez olmasın, ketçap ketçap olarak kalsın.